Oynuyorlar mı?
Hı hı.
Ee, Zahit Bey gördüm ya az önce. Yine gelmiş sanırım. Çıkmıştı halbuki. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Yani küçük bir şeydi ama halloldu sonradan.
Hmm. Allah Allah. Ben de öyle geldiğini duyunca dedim herhalde ciddi bir şey oldu.
Yok, ciddi bir şey değildi. Aklına bir şey takılmış sadece.
Aslında çok ciddiydi. Ama Nazlı sayesinde halloldu.
Yok canım.
Öyle öyle. Sen olmasaydın verdiğimiz emek, yaptığımız yatırım, planlar, tasarımlar, hatta harcadığımız zaman hepsi buhar olacaktı. Tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bu değerli başarıyı kutlayalım istiyorum. Güzel bir yemek yiyelim.
Çok iyi düşündün Murat. Harika bir fikir.
Ne dersin?
Yani olur. Ee, ben bir Zeynep'e bakayım, koşmasın şimdi.
Murat gerçekten çok iyi düşündün. Bu yemek fikri harika. Hem uzun zamandır da bir şey yapmıyoruz. Birlikte kutlamış oluruz bu haberi.
Ee, Melek, ben aslında senden başka bir şey isteyecektim.
Tabii ki ne istersen.
Ee, ben bu yemeğin Nazlı'ya özel olmasını istiyorum. Onun başarısı çünkü. Ee, senden de biz Nazlı'yla yemekteyken Zeynep'le ilgilenmeni isteyecektim.
Tabii. İlgilenirim.
Teşekkür ederim. Biz daha sonra yine hep birlikte bir plan yaparız.
Hı hı.
Tekrar teşekkür ederim.
Açmıyor telefonunu, görüyor musun? Yolacağım ben bu kızın etlerini. Vallahi yolacağım. Nasıl merak ettiriyor beni. Aa, bak şimdi de ulaşılmıyor.
Halit ya, nereye gitti bu kız? He? Söylesene, nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum Sümbül, bilmiyorum. Artık aklım ermiyor benim.
Ben bir Ramo'yu arayayım.
Efendim Sümbül abla?
Oya'yı gördün mü? Ulaşamıyorum da.
Yok Sümbül abla, konuşmadım hiç. Haberim yok.
Bak, ulaşırsan ona de ki annen seni arıyor. Arasın beni, tamam?
Tamam Sümbül abla.
Of. Ne bitmez çilem benim var ya. Heh, ne çileli başım varmış. Yetti artık, vallahi yetti. Çıldıracağım artık. Allah Allah. Hayırdır? Kim ki bu?
Alo, iyi günler. Sümbül Acar mı?
Evet.
Emniyetten arıyorum. Kızınız Oya Acar'la ilgili.
Melek hadi bana iyi haberler ver. Nasıl geçti?
Berbat geçti Ayşe. Her şey mahvoldu. Her şey bir kez daha mahvoldu Ayşe. Ben inanamıyorum ya.
Gene ne oldu?
Ne olacak? Furkan'ın planı tutmadı tabii ki. Düştüğüm hale bak. Ya Furkan'ın ipiyle kuyuya inersem böyle olur tabii ki ya.
Bence sen artık bir kurşun döktür. Ay vallahi bir uğursuzluk var. Ne böyle ya?
Ben ne olduğunu gayet iyi biliyorum da. Ya yemin ederim bak sana yemin ederim ki aklımı kaçırmama ramak kaldı Ayşe. Bir de o Furkan'ın planı tutmadığı yetmezmiş gibi Nazlı Hanım geldi günün kahramanı oldu ya. Murat ona bir övgüler düzüyor, görmen lazım. Hanımefendi de sözde övgüleri kabul etmiyor ama zevkten dört köşe tabii. Ha, asıl bomba bu da değil. Nazlı ile Murat baş başa yemeğe çıkıyor. İnanabiliyor musun? Baş başa yemeğe çıkıyorlar. Yani ben delirmeyeyim de kim delirsin Ayşe ya? Ama o Nazlı ile orada baş başa kalmış olsaydım var ya. Onu o terastan böyle aşağı iti verirdim yani o kadar sinirliyim.
Orada mısın sen ya?
Buradayım, dinliyorum.
E niye konuşmuyorsun? Deli gibi kendi kendime konuşuyorum burada. Hayır bıktıysan söyle aramayayım yani.
Hayır hayatım, tabii ki bıkmadım. Sen konuş, sinirini at, deşarj ol diye araya girmiyorum ben. Bak çok sinirlisin çünkü. Biraz yatışmazsan hata yapacaksın.
Haklısın ya. Of, haklısın. Murat'ı Nazlı'ya tamamen kaptıramam. Artık böyle hata yapma lüksüm yok. Hata yapamam artık.
Kolay gelsin abla. Akşam yemeği mi?
Ha kuzum anca yetişir.
Abla hiç boşuna uğraşma çünkü bu akşam herkes dışarıda yiyecek.
Öyle olsa bana haber verirlerdi.
Murat Bey söyledi demin. Yani bu yeni iş anlaşmasını kutlamak için bir yemek olacakmış.
Allah Allah, emin misin kuzum?
Eminim abla, Murat Bey söyledi.
Hep beraber mi gidecekler?
Evet.
İyi o zaman. Sonra yeriz. <laughs> Ee, sen ne giyeceksin?
Nasıl ne giyeceğim? Gündelik bir şeyler giyerim işte.
E, olur mu kuzum? Özen biraz.
Neden özenecekmişim abla?
E, Murat Bey özenecek çünkü.
Tamam o özensin abla, ben ne yapayım?
Bu Murat Bey konusu açılınca seninle kedi fare oyunu gibi oynuyoruz. Bakalım köşeye ne zaman sıkışacaksın?
O nasıl laf abla?
Murat Bey elbette iki çift laf edecek sana, hep böyle geriden bakacak değil ya.
Abla bak gerçekten daraldım bu konudan. Gerçekten.
Tamam tamam sustum.
Abla bir şey mi söyleyeceksin?
Bana kalsa Murat Bey seninle baş başa yemeğe gitmek ister.
Abla hani susmuştun? Abla gerçekten daraldım, yapma ne olur.
Ay fasulyeler de hiç iyi değilmiş.
Evet, iki kişilik bir yemek olacak.
Murat Bey, eğer bir başkası olsa geri çevirmek zorunda kalırdık son anda bir rezervasyon için. Ancak sizin için her zaman bir masamız hazır.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler Murat Bey. Akşama bekliyoruz.
Görüşürüz.